İşe yaradı. Ah! Sonunda başardım. <laughs> Buldum. Zaman makinesini buldum. Hemen gitmeliyim ama nereye? Neyse boş ver, umurumda bile değil. Nereye çekerse oraya bas gitsin. Ulan şimdi bir de güm diye patlamayalım durduk yere. Vay canına! Resmen ışınlandım. <laughs> Gidiyorum be. Düzgün manzaralı bir yere gitsek bari. O ne lan öyle? Dinozor mu o? Ulan şimdi oraya ışınlanmayayım. Ben de bu şans varken kesin dinozorun önüne ışınlanırım. Hayır! Al sana manzara. Şansıma tüküreyim. Ne yapacağım ben şimdi? Böyle kıpırdamadan dursam gider mi acaba? Ulan hala burada gitmeye de niyeti yok. Ne yapsam, koşsam yakalar mı acaba? Arkadaş ışınlanmasına tüküreyim ne güzel. Evimde oturacaktım. Akşama da maç vardı. Maç da gitti. Neyse koşayım bari. Koşarken bir şeyler düşünürüm. Şuradan bir dal parçası atsam peşinden gider mi acaba benekli? Attığım her şeyin peşinden giderdi bu da sonuçta. Köpeğe benziyor, hırlıyor falan baksana.
Eyvah, yetişiyor. İşte sana. Hadi bakalım git yakala onu.
İşe yarayacak mı bakalım? Evet, git ve getir onu.
Oha, işe yaradı, cidden gitti lan. Peki şimdi ne yapacağım ya? Geri gelirse bu yok be. Ne gelecek?
<laughs> Eyvah, geri geliyor. Hani sabaha kadar arardı demez olaydım. Hay şok ağzıma edeyim kış kış.
Vay canına. Yuhuu! Yürü be oğlum. Kim tutar seni? De aslanım.
Merak etmeyin. Birbirinden eğlenceli maceralarım TawerSayS kanalında devam edecek. Kaçırmamak için takipte kalın. Şimdilik ben kaçar.